Niye? Bu kadar hani
Şey zor yani e, zor bir iş olduğu için, bir de öyle eski gibi talep olmadığı için yani.
ne yapıyorsunuz şimdi? Anlatın.
Şu anda ağdasını yapıyorum.
Yani içinde ne var?
Şeker var şu anda. Su var, limon tuzu var. E, bir de
Peki bunlar kaynadıktan sonra içine ne ilave edilecek?
çöven, çövenimiz var, onu ilave edeceğiz.
Çören otu.
Evet.
Efendim yaklaşık aradan iki saat geçti e, ve bizim e, Görele helvası böyle bıraktığımızda aşağıdaydı, böyle yukarılara çıkmış, kabardı da kabardı. Karıştıra karıştıra kabartıyorsun.
Evet.
Bitti mi artık?
Bitti, son aşamaya geldi şu anda.
Kalıplara mı döküyorsun?
Yenecek hale geldi. Evet, kalıplara dökülecek hale geldi.
Dediler ki esasında böyle tatmanız lazım. Onun için ekmek hazırlamışlar.
Evet. Evet.
Böyle sıcak sıcak da ekmeğe sürülüyormuş.
Evet.
Çok tatlı da değil.
Pancar şekerinden yapılıyor.
Pancar şekeri, ha, sanayi şekeri değil.
Evet. Değil.
Satın almak için terminale geleceksiniz. Küçücük böyle bir e, dükkanları var. Çünkü imalatçı artık kalmamış. İşte yarım kilo böyle. Bu da yine yarım kilo cevizlisi bu da.
Bu cevizli helvamız. Tabii ki.
Efendim Giresun'un Görele ilçesine dağlara gittik. Sonra balığa çıktık. Güzel balık yedik. Ünlü helvalarından tattık. Şimdi e, bölünmüş yolda dolaşıyoruz. Tabii buranın çok e, güzellikleri var. Bir kere e, bugün şansımıza Karadeniz'de havasının en güzelini bize yaşatıyor. Ve bölünmüş yolda dolaşırken hemen sahile yakın e, balıkçı teknelerini izliyorsunuz. Ağlarını atmış ve e, gezerken bazı güzel tatları da e, tatma şansınız var. Mesela Tirebolu'nun çayı çok ünlüdür. Dedik ki bu güzel havada gidelim bir de lezzetli çay içelim. Şimdi bulunduğumuz mekanın arkası çay fabrikası. Hemen önünde de teşhir ediliyor. Teşekkür ediyorum. Böyle ya durduğunuz zaman da hemen demli çaylar geliyor. Ee, şimdi fabrikanın önünde hem e, ürünlerini e, sattığı reyon var. Ayrıca yine yörenin lezzetli ürünlerinden hazırlanmış kahvaltı e, mekanı var, salon var, müstakil mekanlar var. Şimdi satış reyonundaki çaylar hep fabrikanın çayları mı?
Evet, hepsi kendi çaylarımız, kendi üretimimiz. Zaten özelliği sadece bu yörenin çayı olması, sadece Tirebolu ilçesinde yetişiyor olması.
Şimdi çaylarımız birkaç çeşit var. En özelleri kutu ambalajda olanlar, elek altı dediğimiz.
Buraya geldiğin zaman da hemen e, sevgili seyircilerimize söyleyeyim. Sürekli böyle çay geliyor.
Bu Karadeniz sahilinde yani uğra- uğranabilecek güzel bir mekan kahvaltı olarak. Hani kuymayla, diğer yöresel Karadeniz ürünü peynirleriyle.
Balı, e, kestane balınız ünlüymüş değil mi?
Evet, kestane balı da kahvaltıda da kullanıyoruz. Burada satış reyonunda da ayrıca mevcut. Onu da satıyoruz yine. Ezmelerimiz var yine kendi üretimimiz.
Fındık zaten memleketi Giresun.
Evet, evet, hiçbir katkısı yok. yüzde yüz doğal ezmeler.
Efendim Görele için kemençenin doğduğu yer deniliyor. Onun için biz de bir e, kemençe ustasının atölyesine uğradık. E, ustam, yani çıkmış kemençe ortaya ama bu hale gelmesi için de herhalde epey zaman geçmiştir.
Ya tabii e, bu hale gelmesi için normal gördüğümüz şu şekilde kütükten, şeritten.
Bu, bu mu kütüğü?
Evet. Bun, e, bunun kemençe ağacı arduç, erik ve değişik tip ağaçlardan da oluyor yani.
Nedir ağacı?
Tabii
Böyle hale gelmesi için ne kadar zaman geçiyor?
vallahi şimdi şöyle e, kemençenin profesyonelliğine göre değişiyor. Bazı kemençe mesela bir buçuk günde de biter. İki, iki buçuk günde de biter.
Şimdi yanımda Katip Bey oturuyor.
Evet.
Bir kemençe üstadı.
Evet. Evet.
Şimdi e, Katip Bey, kontrol et bakalım. Merak ettiğin ya da sormak istediğin bir şey var mı?
Güzel yapmış.
Şimdi orada bitmiş üç tane var.
Evet.
O üç tanenin içinden e, Katip Bey seçsin bakayım. Hangisini çalmak istersin?
Hepsini çalmak isterim de genellikle bu.
Karadeniz'in e, bir numara kemençe üstadı Katip amcam.
Evet.
Evet.
Karadeniz'imizin en e, güzel, en güzide ilçelerinden olan Görele ilçemiz hem insan kaynağı hem de e, yeşil ve mavisiyle e, önemli bir ilçe. E, bu lezzet noktasında dondurmamız, helvamız, efendim e, lezzetli balıklarımız, e, pidemiz, evet Görele pidemiz ve kemençemizle. E,
Hemen Tirebolu kom- komşunuzda da çay var. Oradan da çay geliyor, lezzetli çaylar.
fındık kadar olmasa da e, çayımız da yetişmekte. Tabii çay Karadeniz'de ayrı güzel.
Çıktı altmış altıda da mini etekler mini. Çıktı altmış altıda da mini etekler mini. Çekemezsin güzelim kaynana sitemini. Çekemezsin güzelim de kaynana sitemini. Ol emine, ol emine.
Şimdi efendim, kemençenin doğduğu yer deniliyor. Şimdi çok iddialı bir söz burası. Bunu ispat edebiliyor musunuz?
Tabii ki ispat ediyoruz. Burası kemençenin doğduğu topraklar. Ee, şöyle ispat edebiliriz. Bizim Tuzcuoğlu dediğimiz üstadımız var. bin sekiz yüz yirmi dokuz doğumlu.
Al elini feneri de geçir bizi derenden.
Ee, ondan sonra Karaman Halil Kodalak var. O da bin sekiz yüz yetmiş sekiz doğumlu.
Al elini feneri de geçir bizi derenden.
bin dokuz yüz altmış dört yılında vefat, vefat etmiş.
Orta boylu Cemile bakıyor pencereden.
Bizim yöremizin dışında bilinen hiçbir kemençeci yok bin dokuz yüz kırk beşlerden öncesi.
Orta boylu yarimden bakıyor pencereden. Ol Eminem, ol Emine.
Biz yine ustamızın atölyesinde çok çaylarımızla birlikte çok lezzetli bir pasta yiyoruz, değil mi kaymakamım?
Evet. Kesme pasta olarak e, ismi zikrediliyor. E, evet, e, Görelemizin sır lezzetlerinden birisi.
Sır diyorlar değil mi bunu? Sır pasta.
İlgili kişi sadece atölyesine oğlunu sokmak suretiyle e, üretimini yapıyor.
Bunu üretim yapıyor.
Günde üç yüz adet e, üretilmekte ve e, sabah erken saatlerinde de bitmekte.